Herkese merhaba, ben Serpil. ikas kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte özellikle e-ticaret siteleri ve internetten satış yapan işletmeler için çok önemli bir pazarlama aracı olan çapraz satış tekniğinden bahsedeceğiz. Peki çapraz satış yani cross-selling nedir? Genel ifadesiyle müşterinin asıl satın almak istediği ürün ile birlikte kullanılabilecek ikinci bir ürün veya hizmeti satın alması için gerçekleştirilen pazarlama tekniğidir. Çapraz pazarlama teknikleri kullanılırken temel amaç kullanıcının tek bir işlemde yaptığı ortalama harcama tutarını arttırmaktır. Örnek verecek olursak herhangi bir fast food lokantasında hamburger alırken yanında indirimli soğan halkası teklif edilmesi bir çapraz satış tekniğidir. Gelin birlikte çapraz satış tekniği nasıl uygulanır inceleyelim. Her ne kadar çapraz satış kolay açıklanabilen bir uygulama olsa da pratikte kullanılırken dikkat edilmesi gereken konular vardır. Çünkü satılan ürün veya hizmetler konusunda fazla ısrarcı olmak, teklifi yanlış zamanda sunmak, uygun olmayan bir ürünü önermek gibi hatalar satış stratejinize zarar verebilir. Bu sebeple dikkat etmemiz gereken konulara başlıklar halinde bakacağız. İlk olarak çapraz satış için uygun ürün ve hizmeti seçerek düzgün ürün önermek ve önereceğiniz ürünün müşterinizin temel amacı ve aldığı diğer ürünler ve hizmetlerle ilgili olması gerekir. Eğer buna dikkat etmezseniz satış tekniklerinden istediğiniz faydayı alamayabilirsiniz. Örneğin hamburgerin yanında soğan halkası önerdiğinizi düşünün. Soğan halkası hamburgerin yanında sıklıkla tüketilen bir üründür. Bu sebeple müşteriler bu ürünü almaya yatkın olacaktır. Ancak hamburgerin yanında çikolata sosu gibi alakasız bir ürün önerirseniz tercih eden insan sayısında oldukça büyük bir düşüş yaşanacaktır. İkinci olarak doğru müşterilere çapraz satış uygulamak çok önemli. Her müşteri çapraz satış yapılmaya uygun değildir. Özellikle yazılım, elektronik ürünler, danışmanlık gibi ücreti daha yüksek olan ürün veya hizmetleri satıyorsanız müşteri seçerken özellikle dikkat etmeniz gerekir. Müşteri ilişkilerinin daha uzun olduğu, satılan ürün veya destek gerektiren hizmetlerin satıldığı ve hizmetlerin verilme süresinin uzun olduğu sektörlerde ilk adımda çapraz pazarlama teklifleri sunmak yerine bunu ilerleyen zamanlarda müşteri memnuniyetine göre yapmanız daha önemlidir. İşletmenizden memnun bir müşteri bu tekliflere ilerleyen aşamada daha sıcak bakacaktır. Üçüncü bir diğer dikkat etmeniz gereken husus ise fazla ısrarcı olmamaya özen göstermeniz gerekiyor. Çapraz satış tekniklerini yeni uygulamaya başlayan işletmelerin en çok yaptığı hatalardan bir tanesi budur, ısrarcı olmak. Her ne kadar çapraz pazarlama tekniklerinin başarılı olması için bir miktar ısrar gerekse de bu konuda aşırıya kaçılması müşteriyi bezdirmektedir. Bu sebeple müşterilerinize çapraz pazarlama yaparken aynı ürün veya hizmeti birden fazla kez önermemeye özen göstermelisiniz.
Dördüncü ve son olarak çapraz pazarlama teknikleri uygulanırken aklınızda bulundurmanız gereken kurallardan bir tanesi de %25 oranı. Yani ana ürünün yanında teklif edilecek ürün veya hizmetin fiyatının ana ürünün fiyatından ortalama olarak %25 daha uygun olması genellikle önerilir. Örnek vermek gerekirse eğer 40 TL değerinde bir hamburger satıyorsanız yanında teklif edeceğiniz soğan halkasının fiyatı ortalama olarak 10 TL civarında olmalıdır. Yapılan araştırmalara göre %25 kuralına uyan çapraz satış uygulamalarını kazanç ve müşteri memnuniyeti açısından en iyi oranı sunduğu gözlemlenmiştir. Bu oranın altında kalınması çapraz pazarlamada gelecek değeri azaltırken üstüne çıkılması da teklifi kabul eden müşteri sayısını arttırmaktadır. Gelin birlikte çapraz satış yapmanın ne gibi avantajları olur buna bakalım. Öncelikle hem yeni hem de eski müşterilere çapraz pazarlama yapmak işletmenizin gelirini artırabilir. Müşteri memnuniyetini arttıracaktır. Daha fazla alışveriş yapmalarını sağlayacak ve karlılığınızı arttıracaktır. Diğer sektörler arasında yaratıcı bir çapraz pazarlama fikri öne sürerseniz rakipleriniz arasında ön plana çıkmanıza yardımcı olur. Düzgün uygulanmış bir satış stratejisi ile müşterilerinize ihtiyacı olan ürünleri daha uygun fiyata önermiş olursunuz. Böylece müşterilerle ilişkileriniz güçlenir. Uygun ürünleri önerdiğiniz sürece çapraz satış teknikleri elinizden çıkarmakta zorlandığınız ürünleri satmak ve pazarlama konusunda da kullanılabilir. Bugün birlikte çapraz satış tekniklerinden, nasıl kullanılması gerektiğinden ve çapraz satış tekniklerinin avantajlarından bahsettik. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.